Merhaba sevgili yengeç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 8 Ağustos'tan itibaren başlayıp 18 Ağustos'a kadar toplam 10 günlük enerjilerinize bakacağım. Yükselen burcu yengeç olan, güneş burcu yengeç olan ve ay burcu yengeç olan tüm yengeç burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin bakalım. 10 gün boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Şimdi burada kafa karışıklığınız var sevgili izleyicilerim. Biraz önce güldüm ama benim aklıma şey geldi, sizin de mi geldi bilmiyorum artık. Şimdi birkaç defa o kadar burçlar var sevgili izleyicilerim. Hani 12 burcu birden çekiyorum ve sadece siz yengeç burcuna geldiğim zaman hep bir ikizler burcu araya devreye giriyor. Yani bunu artık rica ediyorum. <laughs> İkizler grubuyla ilgili bir sorununuz mu var? Yani hani ben çok dikkat ediyorum. Hani bir kere bir <laughs> ikazdan sonra çok çok dikkat etmeye çalıştım ve hatta şurada telefonumu göstermek isterdim ama oraya yengeç diye yazdım yani. Yengeç, yengeç, yengeç. O kadar hani başlamadan da önce meditasyon da yaptım. Sakın unutma yengeç burcu diyorum ama ona rağmen araya bir ikizler giriyor. Bu ikizler neyin nesi? Sizin yükseleniniz mi? Ay burcunuz mu? Veya da sevdiğiniz bir insanı mı sürekli düşünüyorsunuz da bu ikizler sürekli araya giriyor? Ya o kadar ben de merak ettim ki bu kadar dikkat etmeme rağmen bir anlık boşlukta ikizler giriyor ve başka burç değil. <laughs> Neden bu burç girdi böyle aralara anlamadım. Yani burada kafa karışıklığı çıkınca bir yandan hani burada daha niyetlenirken bir gülme tuttu beni bir anda, bu bir de kafa karışıklığı var. Ya kafanızı karıştıran birisi var, ikizler mi var ya da böyle bilmiyorum, ben alt yorumları gerçekten de bekliyorum sevgili yengeçler. Sürekli yengeç diyeceğim bu sefer. Yani ama etkisi bozuluyor mu? Bozulmuyor sevgili izleyicilerim. Çünkü neye niyet alıyorsam odur. Yengeç diye başlıyorum. Bitirirken yengeç diye bitiriyorum. Ama işte böyle olması da benim de hoşuma gidiyor ama hayır gitmiyor ama mutlaka size bir mesaj iletiliyordur bu yengeç burçlarıyla ilgili. Bunu bir düşünün ve alta yorumları bekliyorum gerçekten de. Hani bir şeye mi niyetleniyorsunuz? Zaten bir zaman birisi de yazmıştı, bir izleyicim. Hani inşallah yükselenim ikizler de bir mesaj versin bana bu kartlar dedim ve bir anda ikizler dediniz. Bir anda böyle deyince ben de bu mutlu oldum. Bana olan bir mesajdır diye aldım, kabul ettim demişti. Belki de böyle bir şeydir. Bilemiyorum yani. O kadar gerçekten de dikkat ediyorum. Ve birçok burç var. Sadece sizin burcunuza gelince böyle <laughs> oluyor.
Yani özür dilerim, gerçekten de isteyerek olmuyor. Çok da konuştum, vaktinizi de aldım ama söylemek zorunda kaldım. Yani içimde böyle <laughs> uhde kaldı. Söylemezsem böyle içimde kalacaktı. Evet, burada bir dünya kartımız gelmiş. Kafa karışıklığı var. Yeni bir hayat, yeni bir gelir kapısı, yeni bir ekmek kapısı arayışı içerisinde olabilirsiniz. Kafanız çok karışık olabilir. O kadar karışık ki yani yeni bir geçim derdine mi ya da yeni bir iş arayışı içerisinde olabilirsiniz. Yeni bir evlilik ya da yeni bir evlilik değildir de bir evliliktir. Çünkü burada da evlilik kartı var. Hani dünyada bir dünya evine girmek ve evlilik de var. Ya da hani sadece evlilik değildir, bir iştir de tabii ki de yeni bir iş kurma ya da yeni bir işe başlamak. Bunu düşünüyor olabilirsiniz. Kafanız çok karışıyor olabilir. Burada bir sayfayı kapatma çabasındasınız. Yeni bir sayfa açma zamanındasınız. Öyle bir enerjilere geçmişsiniz ama arayış içerisindesiniz. Hala bir şeyi oturtamamışsınız. Onu da söylemek istiyorum tabii ki. Ama burada diyor ki öyle düşünüyorsunuz, öyle bir şeyler için mücadele veriyorsunuz ki dört dörtlük bir dünya, dört dörtlük bir hayat sizi bekliyor sevgili izleyicilerim. Nasıl bir hesap kitap yapıyorsanız çok güzel bir iş sizi bulacak. Çok güzel bir evlilik sizi bulacak. Yani sizin olacak, hayatınızda olacak. Çünkü bu sorumluluğu almışsınız bakın. Ben bu sorumluluğu almak istiyorum, artık buna hazırım diyorsunuz. O zaman bunu bir ritüelleştirelim mi? Hani kafa karışıklığınız bitsin. Dört dörtlük bir hayata hazırım, ben buna hazırım diyebilirsiniz. Bu şekilde bir ritüelle birlikte hazır olduğunuzu onaylayabiliriz sevgili izleyicilerim. Hazırsınız çünkü burada. Artık bu yeni bir sayfayı açmayı, bu sorumluluğu almayı hak ettiğiniz ve başardığınız ki başarmayı da gerçekleştirdiğiniz gözüküyor. Yani bu çok başarılı bir eylem olacak sizin için. Burada güzel gelirleri de elde edeceksiniz. Hani güzel para kazançları, öyle böyle değil. Hani bereket, bereketin gelmesi, çoğalması, artması, sizin her ne kadar bu sorumluluğun hani o işlerde gözüm bir şey göremiyor, o kadar yoğun bir tempoda çalışıyorum ki dediğiniz bir işiniz olacak. Sürekli böyle satışlar yapabilirsiniz veya sürekli çalışmalar, sürekli böyle yoğun tempoda çalışacağınız gözüküyor. Ona göre de kazançlarınızın da çoğalacağı gözüküyor. Eğer ilişki içinse de aileniz için çalışıyor, geçim sağlamak zorundayım diye olabilirsiniz. Bazılarınız hani ailemi geçindirmek için çok çalışmalıyım diyebilirsiniz. Önünüz hiçbir şeyi görmüyor sevgili izleyicilerim. Sadece çabaladığınız gözüküyor ama sevinçli çabalıyorsunuz. Böyle hani zorundayım, mecburum değil, seve seve yapıyorsunuz. Ben bu sorumluluğu seve seve alırım dediğiniz keyifli bir başarı gözüküyor.
Aileniz için mücadele vermek ya da aile kurmak için mücadele vermek, evlenmek için mücadele vermek, evlenmenin sorumluluğunu almak, yani burada bir sorumluluk almak, o mücadelenin başarıyla gerçekleşmesi var ama burada kartımızda diyor ki ara sıra dinlenmeye çalış demiş. O kadar çok kendini bütünüyle feda ediyorsun ki burada strese girdiğin gözüküyor. Streslendiğiniz zaman da burada beliniz, bacaklarınız, ayaklarınız, ayak bileklerinize kadar ağrıyacak, kollarınız, bacaklarınızın çok çok ağrıyacağı ve sağlıktan yana biraz sorunlar oluşacağı gözüküyor. O zaman sağlık sorunları yaşamamak için ara sıra bedeninizi dinleyip dinlendirmeye çalışırsanız çok iyi olur sevgili yengeçler. Ve bakın o sorumluluğu tamamladıktan sonra artık kendinize sıfırdan bir hayat kuracaksınız. Joker sıfırdan bir hayat başlatmak demek ve dünya kartıyla da birlikte sıfırdan bir dünyanızı yeniliyorsunuz. Bir reset atıyorsunuz hayatınıza. Bazı şeylere kızdığınız gözüküyor. Çok kızıyorsunuz, çok öfkeleniyorsunuz. Yani bu öfkeniz neye diye baktığımda hiç hoşlanmadığım kart gelmiş sevgili izleyicilerim. Bu hoşlanmadığınız kart sizin önünüze engel olan insanlar var. Ya evlilikte ya da hani şu yeni dünya kurmak istediğiniz hayatınızla ilgili konularda hep sizi engelleyen, manipüle eden, kafanızı karıştıran, zaten bu kafa karışıklığına şurası sebep olmuş. Yani yeni hayata o kadar zorlanıyor ki ve bu kafa karışıklığını yapan kişi bu olduğu için de kızıyorsunuz. Yani yeter artık, yeter. Benim hayatıma karışmayın, ne istersem, hangi yöne istersem oraya gitmek istiyorum dediğiniz bir kavga çıkacak tekrardan. Tekrardan bir tartışma çıkaracaksınız. Tekrardan, yani siz çıkarmıyorsunuz da sizi böyle kavgaya sürüklüyorlar. Sizi sürekli tartışmaya sürükleyen, kavgaya sürükleyen birilerinin varlığı gözüküyor. Hatta belki iftira bile atmış olabilirler, Allah korusun. İftiralardan, yalanlardan, hilebazlardan, kurnaz insanlardan uzak durmaya çalışın sevgili izleyicilerim. Özellikle şu kavgalardan. Bakın burada siz köpürüyorsunuz artık. Sizi deliye çeviriyor şu kişi. Burada ne yapın? Sakinliğinizi koruyun. Sakın aldanıp da bu kişiyle kavga etmeyin. Yani bu kişi belki sürekli benimle kavga ediyor diye birilerine gösterir, şahit tutar. Sizi sinirlendirdiğini göstermez ama sizin ona karşı konuştuğunuzu belki bir şekilde ya kaydeder ya bir şey olur, insanlara ispatlayabilir. Böyle bir iftiraya uğrayabilirsiniz, Allah korusun. Sakın birilerinin tuzağına düşüp de kavgaya karışmayın. Kavgalardan uzak durmaya çalışın. Ve yoksa burada yani bir yerden ayrılmak zorunda kalacaksınız. Bu iftiraya uğrarsanız işinizden ayrılabilirsiniz, eşinizden ayrılabilirsiniz, partnerinizden, sevgililerinizden ayrılabilirsiniz. Bir projeden ayrılabilirsiniz, Allah korusun. O yüzden ne yapıyorsunuz? Bakın iki kere söylüyorum çünkü ayrılık kartı çıktı. Vazgeçmek sizi vazgeçirdikleri gözüküyor. Burada O hikayeden hoşlandığınız halde, sevdiğiniz halde, memnun olduğunuz halde ayrılmak zorundayım kartı çıkmış. Yani bu olmazsa ben biterim dediği, bu ilişkide yaşamazsam ben biterim dediğiniz, iki tarafında birbirinizi sevdiği ama zorunlu ayrıldığı bir karttır bu. Ama bu neyin sebebi? İşte bu aile de olabilir, iş de olabilir. Ama burada bunlar ayırıyor sevgili izleyicilerim. O zaman çok çok dikkat ediyoruz. Yani o kadar çok konuştum sevgili izleyicilerim. Çok çok dikkat edin. Ve yapacağınız eylemler olacak. Tekrardan harekete geçeceksiniz. Tekrardan seçimler, tekrardan bir şeylere karar vermek, tekrardan organizasyonlar yapmak. O kadar yorucu geçecek ki. Hani burada bir şeylerin de ödülünü toplayabilirsiniz. Hani buradaki kavgaya tahammül edemezseniz tekrardan bir iş seçimi veya tekrardan bir hayat seçimini sunulacak, hayat size sunacak hediyeleriyle gelecek ama şurada üzüleceksiniz gözüküyor. Burada engel olabileceğiniz tek şey, burayı gerçekten de seviyorsanız ilişkilerinizi, partnerinizi, eşinizi, işinizi, projenizi, şuralara dikkat edin. Eğer hani neyse feda edebilirim diyorsanız, bu kavgaya da göz yummayacağım diyorsanız da yeni seçeneklere doğru gideceğiniz gözüküyor sevgili yengeçler. Allah kolaylıklar versin diyorum. Yolunuz açık olsun, işleriniz güçleriniz rast gelsin. Umarım hani güzelliklerle halledersiniz bu enerjileri. Bir de ben bu enerjilerde olmak istemiyorum diye düşünürseniz hemen iptal, iptal, iptal diye altta yorumlarınızı bekliyorum sevgili izleyicilerim. Veya içinizden de diyebilirsiniz, sorun değil ama burada iptal, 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 bu hani bu enerjileri iptal ediyorum, bu kavgaları iptal ediyorum diye yazın. O yüzden telaşlanmayın izlerken bütün videoları. Bazen böyle hatırlatmak istiyorum. Çünkü hemen ben böyle yaşamak istemiyorum, böyle kavga etmek istemiyorum diyenleriniz için bir hatırlatmak istedim. Evet, hoşunuza giden konular olunca da aldım, kabul ettim diye de ekleyebilirsiniz. Evet, sizleri sevgiyle uğurluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.